Haha. Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize selamlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte silahşörlük gerektiren bir oyun bakacağız. Gun versus. Gun and Bottles oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar, bu tarz video, bu video şerefine sizlerden sizler sizlerden toplam üç yüz bin like bekliyorum. Bu video üç yüz bin like gelirse bu tarz videoların devamı gelir. O, o, öyleyse o zaman kanalımızın kanalımıza başlıyoruz. Şöyle videomuza başlayalım. Birazcık yavaş yükleniyor ama olsun, değer. O zaman şöyle başlatalım. Arkadaşlar yavaş ya, birazcık yavaş yüklenir. Hemen boş verin. Şöyle, evet. Gun and Bottles. Gelsin bakalım. Buraya şişeleri vuracağız. Tükettik. Yo yo. Durun. Ay. E bu dedik. Çıktık yanlışlıkla. Şişeleri vurmaya vurma challenge yapacağız burada arkadaşlar. Çok basit ya, basit. Hiçbir şeycik olmaz gerçekten de. Ya of. Vuramadık tekrar. Evet. İlk bir şeyimiz hazır. Evet, vurduk. Sıra. He? Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hadi sizlere hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.